Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte efsane bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Sık sık 10 tane üstte falan Brawl Stars videosu atmıştım ama son 4 videom Brawl Stars'la ilgiliydi. Ve şimdi Brawl Stars videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. 4 gündür video gelmedi biliyorsunuz, okul başladı. Okul bu arada nasıl gidiyor yorumlara yazın. Okulda ilk haftanız nasıl geçti öyle diyeyim. Şu an sonunda <laughs> hafta sonuna girdik ve hafta sonunda hem cumartesi hem pazar videolar sizlerle olacak arkadaşlar. Cumartesi yani bugün Brawl Stars videomuz, yarın da güzel bir futbol videosu sizlerle olacak. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ımızda biliyorsunuz 833 elmasım var ve 833 elmasla ilk kostüme, bu elmas sayımla ilk kostümümü alacağım arkadaşlar. Sihirli Şövalye Barley. İnanılmaz bir kostüm. Sadece 79 elmas. Özel animasyonları var, özel efektleri var, özel kaplaması var ve de tabii gördüğünüz gibi özel savaşçı modeli var. Ama inanılmaz güzel bir kostüm olmuş. Şöyle atışlarını görüyorsunuz bakın. Böyle yıldızlı aile böyle gece tarz şeyler atıyor bakın. Gördüğünüz gibi böyle yıldızlar çıkıyor. Yıldızlar yıldızlar. Bir de ultisini dolduralım bakın. Ultisi de olsun şöyle. Bakın ultisinde de böyle bir sürü pembe iksir şişesi atıyor. Pembe ve mavi mor yıldızlar çıkıyor. İnanılmaz güzel bir kostüm gerçekten. Ben çok beğendim. Animasyonları da kazanma animasyonu bakın. Hoppam Gangnam Style yapıyor. Bakın Gangnam Style yapıyor. Sonra havaya atıyor şu unicorn şeklindeki şeyini. Unicorn Knight Barley yani sihirli şövalye Barley. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplama. Sonra alıyorum 79 elmasa. Ve bu kadar çok taslayamda biliyorsunuz 1000 elması geçmiştim arkadaşlar. 1022 elmasım vardı. Onun 170 ile Brawl Pass aldık. Bir de 30 ile bir kademe atlattım. Ama ben arkadaşlar eşya kadar 30 kademe atlatacak param var normalde ama öyle yapmayı saçmalıyorum. Çünkü emekle ilerleyebiliyoruz. Ben sadece görevleri yaparak emeğimle yani 21. kademeye kadar geldim bile mesela. Neyse, sihirli şövalye Barley'i aldık, ekran fotoğrafı. Evet, ekran fotoğraflarımızı aldık arkadaşlar ve sihirli şövalye Barley yeni güncellememizin 3. kostümü, yeni güncellememizin ilk kostümü yakışıklı kod gelmiş 49 elmas, onu aldım. Sonra kötü kraliçe Pam gelmişti arkadaşlar. Kötü kraliçe Pam'i almadım, 300 elmas ama inanılmaz bir kostüm. Oyunun en iyi 10 kostüm arasına girer kötü kraliçe Pam ama 300 elmas diye hemen elmaslarımı bitirmek istemedim. O yüzden onu almadım arkadaşlar ama yakışıklı koltuğu aldım. Yeni güncellemede 3 kostüm geldi, ikisini aldım. İnanılmaz gidiyorum cidden, en iyi oyun Brawl Stars. Şimdi tabii ki çıldıracağım. Wow. Yes. Sihirli şövalye Barley yaşasın.
Sihirli şövalye Barley. Sihirli şövalye Barley. Yeah. Arkadaşlar Barley'imde daha 21 rütbe, yani az bir rütbesi vardı. Belki 22 600 kupa çıkabilirim. Ben de normal Barley, altın Barley ve süper seride aldığımız için çok güçlü olan büyücü Barley ve sihirli şövalye Barley. Bunun şerefine hadi Barley'imizde 8 seviye yapalım sırf bu kostümün şerefine. Barley'imiz de maxlanacak ama altınımız yeterse altın biriktirmemiz lazım. Normalde maxlanıyor yani son seviyede. Şu an zaten hesabım max, sadece Amber'a güç puanı çıkıyor. Amber Reis çıkınca dünyayı yıkmıştım ve sihirli şövalye Barley aldım, dünyayı yıktım. Bu arada arkadaşlar Ekim'in başlarına doğru ya da Eylül'ün en sonuna doğru bir Brawl Talk daha izleyeceğiz ve o Brawl Talk'umuzda dünyayı yıkacağım. Yani inanılmaz şeyler olacak. Gerçekten Brawl Talk'umuzda Ekim başında gelebilir ya da Eylül sonuna da gelebilir gerçekten. Yani yaşasın. Şimdi sihirli altın Barley değil. <laughs> Sihirli şövalye Barley'mizle bir oynayalım arkadaşlar. Hesaplaşma artı, yani hesaplaşma plus, yeni oyun modumuzda oynayalım. Zaten bir 80 taş daha çekeceğim arkadaşlar. Şu an 754, 80 taş eklersek 834 oluyor. Gayet güzel. Cadı Bayram kostümleri gelecek biliyorsunuz. Bundan 1,5-2 ay sonra onlar için de taşımı harcamıyorum. Özellikle oyunun en iyi 3. skin'i olan Kurt Adam Leon'u alacağım. Hayalim Kurt Adam Leon almak. Yes! Sihirli Şövalye Barley. Sihirli Şövalye Barley. Bakın arkadaşlar atışlarını görüyorsunuz. Yasin Taha döndü bana. Beni tanıdı mı bilmiyorum. Ama ben dönmeyeceğim. Çünkü bu hesaplaşma plus. Sihirli Şövalye Barley. Yes! Evet. Yasin Taha dönmüyorum ben. Bu hesaplaşma plus'ı zaten orta olmamak için, yani dönmemek, dönmeyi kaldırmak için getirdiler. O yüzden maalesef ve Yasin Taha öldü. Şöyle bir bana gelmesini engelledim. Gayet güzel. Oğlum, inanılmaz güzel bir kostüm Sihirli Şövalye Barley. İyi ki almışım, hiç pişman değilim. Ve 79 elmasa da çok ucuz yani. Ucuz. Yani sadece 40 TL falan yani. Bence 149 elmas olmalıydı. Burada bir Mortis, Septa Mortis, Mortis, Mortis. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi kazanma animasyonu yine bir göreceğiz. 3 kupa aldık çünkü biliyorsunuz öldüğümüz için -1. Hop Gangnam Style yapıyordum ben de. Hop Gangnam Style. Sonra atıyor şeyini, unicorn şeklindeki iksirini ve eline alıyor, böyle duruyor. Bakın bir eli belinde şöyle duruyor. Böyle.
Hop Gangnam Style. Hu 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 hu. Hop Gangnam Style, Gangnam Style, Gangnam Style. Yes. Arkadaşlar sihirli şövalye Barley. Elindeki unicorn şeklindeki ikisi böyle bir de kafasını sallıyor böyle. <laughs> Hop Gangnam Style. Ve 26.208 arkadaşlar, sezon bittiğinde 25.500 kupaya düşmüştüm. Yani yaklaşık 700-800 kupa falan kastım. İnanılmaz kupa kastım. Çok proyum. En iyi oyun Brawl Stars. O zaman balkondan bağıracağım. Balkondan bağıracağım. Yes! Sihirli Şövalye Barley. Arkadaşlar dünyayı yıktım. Yes! Dünyayı yıktım. Yes! Şimdi arkadaşlar en çok çıldırmamı yapacağım. Hazır mısın? Yes! Yes, yes, yes. <laughs> Evet arkadaşlar gel. Geldim. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz derecede çıldırdım gördüğünüz gibi. Dünyayı yıktım. Yes. Dünyayı yıktım. Dünyayı yıktım. Evet arkadaşlar. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım dostluk maçında. Biliyorsunuz kaybetme animasyonunda merak ediyorsunuz. Kalbim 1 milyar kat trilyon hızında atıyor. İnanılmaz bir kostüm aldım. Sihirli Şövalye Barley. Evet arkadaşlar kaybetme animasyonuna hemen bakalım. Gelin beni öldürün. Neredesiniz? Bu kimdi? Bul gel. Bir kere daha atış animasyonuna bakalım şöyle. Çok güzel yıldızlar. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakın atıyor unicorn şişesini yere vuruyor ve burası da çarpı işaret çıkıyor. Barley'mizin böyle duruyor. Bakın ben de yapayım yine. Hepsini yaptım çünkü çıldırdım. Oo bakın gözü böyle hani nasıl Star Park'ta oluyor ya arkadaşlar. Bakın renk değiştiriyor. Bir ara mavi oluyor, bir ara kırmızı. O da çok güzel bir detay. Sihirli Şövalye Barley. İnanılmaz bir kostüm arkadaşlar. 10 Eylül tarihinde, yani dün geldi, ben de 11 Eylül'de hemen aldım zaten arkadaşlar. 10 Eylül'de geldi ve 15 Eylül'de de El Dragon geliyor. Onu da alacağım arkadaşlar. Çünkü inanılmaz bir kostüm. 754 taşıma zaten. Bir 80 taş daha çekeceğim buradan bunu. Yarın 80 taş çekerim.
Bu yüzden El Dragon için 80 taşımda çekeceğim. Normalde biliyorsunuz El Dragon 150 elmas ama hani zaten hesabımda taş olduğu için 80 taş çeksem hani kâra geçmiş olayım diye yapıyorum. Bir maç daha girelim Sihirli Şövalye Barley'le, sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Zaten kupa sayımda gördüğünüz inanılmaz derecede kupa kasıyorum. Yani durmadan kupa kasıyorum. Uyumadan kupa kasıyorum. Yani gerçekten. Like atmayı unutmayın siz de. Bu videonun şerefine sizlerden Sihirli Şövalye Barley için her Sihirli Şövalye Barley'i gören dönüyor. Yani dün geldi ya, herkes orta olmak istiyor. Diyor o adam zengin. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu sizlerden, okullar açıldı, izlenmeler düştü ama ben bu videoyu hafta sonu atıyorum. O yüzden izlenmesini istiyorum. Bakın küserim size. Like atın. 50 like. Bakın çok istemiyorum. 50 like. 50 like gelsin. Hop şöyle bir yavaşlattık orada Bibi'yi. Şöyle bir de ulti çaksak kafasına. İyi, yine biraz hasar verdik orada Bibi'ye. Bibi burada değil değil mi? Çıktı buradan, çıkmış. Burada da bir Surge var. Kutuyu kırdık ama Surge'un oradan almasına izin vermemeye çalışacağım. Evet, bayağı bir hasar verdim. Ama ışınlanacak sanırım Surge bana. Oh, burada da bir Bo var. Burada biri yoktur inşallah. Yok, güzel. Barley'nin like emojisini atacakken olsun. Yine kaybetme animasyonunu görürüz değil mi? Aynen arkadaşlar. Her işte bir hayır vardır. Kaybetme animasyonuna yanına bakalım. Unicorn şeklinde şişesini atıyor ve böyle durup böyle elini beline koyup kafasını sallıyor ve gözü de renk değiştiriyor Barley'mizin. Sihirli şövalye Barley. İnanılmaz bir kostüm arkadaşlar. 26.200 kupa oldum. Bugün 26.400 kupa olacağım ve bir 10 gün sonra falan 27.000 kupa olduğum videosu gelecek arkadaşlar. Çok proyum. Bu arada arkadaşlar Hayra yani Eray abimiz 61.000 kupaya uğraştı. 61.555, 62.000 olacak ve dünya rekorunu kıracak. Gördüğünüz gibi bütün karakterleri 1250 neredeyse. Yani bazıları 34 rütbe ama yani %80'i falan 35 rütbe. Gördüğünüz gibi 1252, 1252, 1252, 1252, 1252, 1252, 1251. <coughs> Eşi de 1250 yaptı. Dünya rekoru. Dünyanın en iyi Brawl Stars oyuncusu Hayra. Ben de ama en iyi 10 oyuncu arasındayım yani. Twisted Twig de 59.000 yaptı. O da 60.000 yapacak. O da bakın 35 de Cin yapmış ama Hayra tabii ki. Hayra çok pro. Ve arkadaşlar size bir gizem gösterip videoyu öyle bitirmek istiyorum. Şimdi bir Brawl Stars'ımızın Instagram hesabına geçelim. Evet arkadaşlar çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Şu fotoğrafımızı göstereceğim size arkadaşlar. Bakın diyor ki bayanlar ve baylar, karşımızda Kral Spike. En sevdiğiniz brawler'ı saltanatı nasıl olurdu? Yani işte mesela en sevdiğiniz brawler kral mı olurdu? İşte şövalye mi olurdu? Ne olurdu? Bunu soruyor arkadaşlar. Ve Spike herkesin en sevdiği karakterlerden. Benim bu oyunda en sevdiğim ikinci karakter Spike. Birincisi Leon. Arkadaşlar burada tatlış bir Kral Spike'ımız Ladies and Gentlemen, yani çevirince bayanlar ve baylar.
Karşınızda Kral Spike. Burada Kral Spike'ımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Arkasında da böyle sakallı, artık Spike'ın dedesi mi desek, büyük dedesi mi desek, sakallı saçlı böyle bir Spike var. Herhalde Spike'ın dedesi o arkadaşlar. Ve tahtında oturmuş minnoş Spike'ımız. Sizce bu sakallı saçlı Spike mi daha güzel? Tahtta duran minnoş Spike'ımız mı? Bence minnoş Spike'ımız daha güzel arkadaşlar. Ve burada bir detay var. Şurada en sağ üstte arkadaşlar Gladyatör Colette'in kitabı olarak kullandığı kalkan, yani kalkanı olarak kullandığı kitabı var. Yanlış söyledim. Bakın kalkan üstünde sivri sivri şeyler var. Biliyorsunuz Gladyatör Colette kostümümüz, şöyle göstereyim hatta size onu da. Oyuna eklenecekti. Yani bu güncellemeye çok uygundu. O yüzden bu güncellemede eklenir sanıyorduk. Fakat bu güncellemede eklenmedi. Çok ilginç bir şekilde bizi de şaşırttı. Bakın arkadaşlar şu kostüm Gladyatör Colette. Gördüğünüz gibi elinde şöyle bir hem kalkan hem de kitap şeklinde kullandığı bir şey var. Onun da aynısı burada var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu güncelleme çok uygundu. Biliyorsunuz şövalye sezonu, eski çağ sezonu. En eski çağa gitmiştik. Zaten Colette'in Supercell Make kostümü bu arada. Gladyatör Colette Supercell Make kazananı. Supercell Make kampanyası şöyle başlamıştı. Colette bir zaman makinesi buldu. Sizce Colette hangi zamana gidecek? Ve Colette eski zamana gitti. Gladyatörler eskiden vardı bildiğiniz gibi. Gladyatör Colette oldu. Yani tam bu güncellememizde eski zamanda bir varmış bir yokmuş. Ama Gladyatör Colette gelmedi. Bir sonraki güncellememiz Cadılar Bayramı güncellemesi olacak. %99. Zaten hem gizem videosu hem de kostüm alma videosu oldu. Bu inanılmaz bir video. O yüzden 50 like gelsin. Dediğim gibi Gladyatör Colette detayı var burada. Bir sonraki güncellemede gelir mi? Cadılar Bayramı güncellemesinde olabilir. Yine böyle kalkanlı şeyli Gladyatör olabilir. Ama bu temaya çok uygundu. Eski çağ. Ama bu temada gelmedi. Ve burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle bakın. Bu yeni kutu diyor bazıları buna. Hani oyunda mesela büyük kutumuz var, mega kutumuz var, savaş kutumuz var. Bir de yeni bir kutu mu gelecek acaba diyorlar. Benziyor aslında yeni bir kutu. Biliyorsunuz konsept fikir videolarında Snoopy Brawl Stars diye bir kanal var bildiğiniz gibi. Bir sürü konsept Brawl Talk videolar yapıyor. Onların hepsinde yeni kutu tasarlıyorlar. Yani öyle bir yeni kutu detayı olabilir mi? Bu olma ihtimali var arkadaşlar. Dediğim gibi olma ihtimali yüksek yani. Dediğim gibi burada da minnoş Spike'ımızı göstereyim size. Burada iki tane gizem vardı. Hem Gladiator Colette hem de arkadaşlar bu şey yeni kutu olabilir mi diye şuradaki kutu gibi şeyin gizemi. Bence yeni kutu olma ihtimali %40 da olsa var arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar Brawl Stars'ımız 3 Eylül'de, yani bundan 8 gün önce bir fotoğraf açmıştı. İzleyebileceğiniz en iyi ASMR Star Times. Brawler'lar içerik üreticisi olsaydı, yani Brawler'lar YouTuber olsaydı arkadaşlar. Burada bakın ASMR %100 Spike Feeling No Talking. Yani arkadaşlar Spike ASMR videosu çekiyor. Kanalın adı Sleepy Time with Spike. Bunu YouTube'a yazdığınız zaman arkadaşlar şimdi bir sürü fake kanal açtılar bu isimle izlenme kasmak için. Ama ilk bu fotoğraf paylaşıldığında ilk yazdığınız zaman karşınıza böyle bilgisayar, bozuk bilgisayar gibi bir görsel çıkıyordu.
Yani Spike VKBL'yi yönetmen gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Bakın ASMR biliyorsunuz, böyle konuşmadan yemek yemeye de ASMR deniyor. Konuşmadan böyle eğlenceli video çekmeye de ASMR deniyor. Yani konuşmadan video çekmek kısacası ASMR. Spike da konuşamadığı için Spike'ımızın sesi yok bildiğiniz gibi. Spike sesi yok. O yüzden ASMR videoları çekiyor. Sleepy Time with Spike. O yüzden bu YouTube kanalında YouTube'a yazdığınızda yani böyle bozuk bilgisayar resmi gibi bir resim çıkıyordu. O da ilginç bir detaydı. Bunu da size söylemiş olayım yani. <laughs> Paula Reis. Bu TikTok videosunu da izleyelim. <laughs> Deni Paula Prenses Şöyle olmak istiyor. Tam prenses kostümünü hazırlıyor ki Deni giyiyor o kostümü. <laughs> Ve arkadaşlar dediğim gibi gizemlerimiz böyle de asıl çok büyük bir gizem var. Kupayı çalan kişi biliyorsunuz. Brawl Stars'ımızın Brawl Stars e-Sports diye bir YouTube kanalı var. E-spor müsabakalarını yayınlıyor. Brawl Stars e-Sports kanalında kupayı kim çaldı diye bir seri vardı. 6 bölümünü sizler birlikte gizemlerine bakmıştık. Kim çalabilir, kim çalabilir diye. Ben o ismi söylemiştim. Bence bu çalmış olabilir diye ve o isim çalmış. Kupayı çalan kişi belli oldu. Who Stole the Trophy? Kupayı kim çaldı serisinin kupayı çalan kişi 7. serisinde belli oldu arkadaşlar. Kupayı kim çaldı serisinde. Kupayı çalan kişi belli oldu. Onun gizem videosu da 2 gün sonra gelecek. Eğer bu videoya 50 like gelirse yarın gelecek hatta. Kupayı çalan kişi belli oldu arkadaşlar. Ama neden çaldı? Bu da yeni bir gizem. Neyse, hem gizem videosu hem de sihirli şövalye Barley aldım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye. Yes. Dünyayı yıktım.